Payas Belediye Başkanı Bekir Altan'ın ev sahipliğinde M K Y K üyesi Hatay Milletvekili Hacı Bayram Türkoğlu, Şanlıurfa Milletvekili İbrahim Halil Yıldız, Diyarbakır'ın Şanlıurfa'nın değerli büyüklerinin katılımlarıyla Şanlıurfalı Laçin ve Diyarbakırlı Kaya ailelerinin barış yemeği gerçekleştirildi. Payas Belediye Başkanı Bekir Altan'ın barış yemeğinde yaptığı konuşmadan satır başları şöyle.
Belki yaşanmaması gereken bir olayın hayırlı bir sonucu gereği buradayız. Bugün de özellikle böyle bir hayırlı işin gerçekleşmesi noktasında bir gayreti olan, buraya gelmeden önce aylardan beri bu barışın sağlanması için emeği geçen büyük, bütün büyüklerimi saygıyla selamlıyorum. Minnetle yad ediyorum onları. Hem Diyarbakır'dan kanaat önderlerimiz hem de güzel ilimiz Suruç'tan çok değerli büyüklerimiz bu birlikteliğin sağlanması, bu barış ortamının sağlanması üzere o gün nasıl gayret sarf ettilerse bugün de yine aramızdalar. Onlara ben şehrim adına, şehrimin seksen bir vilayetinden gelen sakinleri adına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Mübarek olsun diyorum. Hayırlı bir işin inşallah duasını gerçekleştiriyoruz. Düşmanlığı kö Düşmanlığı körükleyen kan davalarını bitirmeliyiz diye burada yüksek sesle haykırıyorum. Kan davası yüzyılların toplumsal hastalığıdır. Bunun anlamı insanların adaleti kendi elleriyle gerçekleştirme arzusu ve intikam alarak onur kurtarma anlayışına dayanan zincirleme olarak cinayet işlenmesidir. Bu adet İslam'dan önce yaşayan cahil Arap topluluklarının adetiydi. Onlar çevrenin psikolojik baskısıyla suçlunun cezasını bizzat vermek isterler, yaptıkları vahşetle de intikam duygusunu tatmin ederlerdi. Böylece kuvvetliler zayıfları ezer yahut da köleleştirirlerdi. İslam dini cahiliye adaleti olan kan davalarını ortadan kaldırmış, insan haklarının dokunulmaz bir özgürlüğe sahip olduğunu ilan etmiştir. Bundan dolayı bir mümin başka bir insanın haksız olarak hakkına tecavüz edemediği gibi özgürlüğünü de kısıtlayamaz. Bu durumu açıklayan ayet-i kerimeyi izin verirseniz okumak istiyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Kim bir mümini kasten öldürürse cezası içinde ebedi olarak kalacağı cehennemdir. Allah onu gazap ve lanet etmiş, onun için büyük bir azap hazırlamıştır. Nisa suresi doksan üçüncü ayet. Haksız yere bir insanı öldürmek, Allah'ın insanların arasına yerleştirdiği kardeşlik bağlarını da yok etmesi demektir. Haksız yere öldürülen kimselerin varisleri katilleri affetmediği takdirde kısas yapılması gerekir. Kısas, suç işleyen bir kişinin aynı ile cezalandırılması demektir. Kısas yapıldığı takdirde suçlular hak ettikleri cezayı almış olacakları için toplumda beklenen adalet mefhumu hayata geçirilmiş, bu sayede zulme uğrayan tarafın da intikam alma duygusu ve ateşi söndürülmüş olacaktır. Bunun neticesi olarak da cinayetin devamına sebep olacak kin ve devlet, nefret duyguları sona ermiş olacaktır. Onun için ayeti kerimede ey temiz akıl sahipleri, kısasta sizin için hayat vardır. Ümit edilir ki bu sayede katillikten korunursunuz buyurmuştur. Yine Bakara suresi yüz yetmiş dokuzuncu ayet. Bir insanı kasten bilerek ve tasarlayarak öldürmenin cezası diyettir. Ancak bu cezanın uygulanması çok ağır şartlara bağlanmıştır. Kısas uygulama yetkisi Müslüman yöneticiye aittir. Bu yetki ya devlet başkanı tarafından yahut da onun için iş, onun için iş tayin edilen yetkili kimseye icra etme görevi verilmiştir. Bir insanın kendi kararıyla kısas uygulamaya kalkışması haksızlığa, adaletsizliğe ve anarşiye yol açabilir. İslam dini böyle bir teşebbüse asla izin vermemiştir. Çünkü İslam dininin kısas hükmü silsile yoluyla devam ederek kan davasını ve töre cinayetlerini engellemek ve bu uğurda ölecek birçok insanın canını kurtarmak ve onlara hayat vermek içindir. Yani kısasta hayat vardır denilmesinin sebebi de budur. Öldürmek yeryüzünü fesata uğratmak ve insan neslini yok etmek olduğu için İslam'da haram kılınmıştır. İslami anlamda adaletin uygulanması tarafların haksızlığa uğrama düşüncesini ortadan kaldırmaktadır. Yine ümit edilir ki korunursunuz cümlesinin altında yatan sebep bu olsa gerek. Yine kendisi Mekke'den çıkarılan Uhud ve Hendek savaşlarında da müşriklerin başında bulunan Ebu Süfyan'ı affetmiş Peygamber Efendimiz, Mekke'nin fetih günü onun evine giren güvendedir buyurmak suretiyle ona iltifat etmiştir. Yine ayet-i kerimede kolaylık göster, affa sarıl, iyiliği tavsiye et, cahillerden de yüz çevir buyurulmaktadır.
Yine muamelede yumuşak olmak, nazik olmak, sertlik ve kalabalık taraftardan olmak, iyiliği emretmek, kötülüğü tek, tenkit etmek görevlerimizdendir. Kan davası insan ahlakını yıkmakla beraber toplumsal kişiliği de yok eder. Kan davasının kökünde hukuka riayet etmek, dinin emirlerine uymamak ve mahşerdeki hayatı hiçe saymak vardır. Yine Efendimizin veda hutbesinde cahiliye devrinde güdülen kan davaları da tamamen kaldırıldığı yönünde emir vermiştir. Kaldırdığım ilk kan davası da amcası Abdülmuttalib'in torunu Rabia'nın kan davasıdır demek suretiyle bu hadisenin ne kadar kutsal olduğunu, bu hadisenin ne kadar önemli olduğunu ayet-i kerimelerde duyduğumuz gibi Peygamber Efendimizin veda hutbesinde de yine şahit olmaktayız. İşte Allah'ın büyük değer verdiği insanın kendi değerlerini bilmesi ve konumuna yaraşacak, yaraşmayacak kötü fiiller yapmaması gerekmektedir. Bizler de kan davalarının ortadan kalkmasının, cinayetlerin durdurulmasının, akan kanların durdurulmasını istiyor ve temenni ediyoruz. Artık çocuklar yetim kalmasın, kadınlar dul kalmasın, gözlü, gözü yaşlı analar istemiyoruz. Sevgili dostlar, kıymetli milletvekillerim, bu süreçte emeği geçen herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Diyarbakır'dan, Şanlıurfa'dan gelen bu konu için emek harcamış herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bunun yanında Kaya ailesine bu hoşgörüyü gösterdikleri için de ayrıca onlara teşekkür ediyorum. Bu hoşgörünüzü, burada bulunan bütün büyüklerimizin gayretlerini Yüce Mevlam en büyük, en makbul ibadetlerden kabul etsin diyorum. Yine Yüce Mevlam'ın Tin suresinde biz insanı en mükemmel surette yarattık. Yine İsra suresinde gerçekten biz Adem evlatlarını şerefli kıldık. Yine Lokman suresinde ve Hucurat suresinde müminler sadece kardeştir emri gereği burada bulunduğunuz için sizleri saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Gayretleriniz mübarek olsun diyorum.